Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı mozaik pasta hazırlayacağız. İlk olarak bir tencerenin içerisine 3 yemek kaşığı kakaoyu alıyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker ekliyorum. 2 su bardağı süt kullanacağız. Sütten bir miktar ekleyerek ilk olarak kakaonun karışmasını sağlıyorum. Sütün kalan kısmını da ekleyerek tekrar karıştırıyorum. 150 gram tereyağı ekliyorum. Tenceremi ocağa alarak kaynayana kadar karıştırıyorum. Tenceremiz, sosumuz tamamen kaynayınca hemen ocağın altını kapatıyorum. Ocağın altını kapatarak bir paket sütlü çikolata ekliyorum. Sütlü çikolata yerine bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Sosumu farklı bir kaseye alarak daha çabuk ılınmasını sağlıyorum. Ara ara karıştırarak sosumuzun ılınmasını sağlayalım. Soğuğa yakın bir ılıklıkta olan sosumun içerisine 2,5 paket bisküviyi büyük parçalar halinde parçalıyorum. Yarım çay bardağı damla çikolata ekliyorum. Sizler dilerseniz içerisine kuru yemiş, kuru meyveler de ekleyebilirsiniz. Malzemelerin hepsinin karışmasını sağlıyorum. Streçlemiş olduğum borcam kalıbın içerisine mozaik pastamı döküyorum. Sizler dilediğiniz şekilde, dilediğiniz kalıplarda şekil verebilirsiniz.
Pastamın üzerine hafif bastırarak düzeltiyorum. Streçlerin fazla kalan kısımlarını pastamın üzerine kapatıyorum. Pastamızı 3-4 saat derin dondurucuda bekletiyoruz. Ben gün ışığında çekebilmek için pastamı bir gün sonra buzdolabından çıkararak kalıptan çıkardım. Benmari usulü eritmiş olduğum sütlü çikolatayı üzerini daha da güzel gözükmesi ve lezzet katması için süslüyorum. Görseli çok güzel oldu. Sizler dilediğiniz şekilde de süsleyebilirsiniz. Hemen sizlere keserek dokusunu, kıvamını da göstereceğim. Çok kolay bir şekilde kısa sürede bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuda pastanızı bulundurabilirsiniz. Çocuklarınıza, ani gelen misafirlerinize çok lezzetli bir pasta ikram edebilirsiniz. Ben sunum aşamasında bu şekilde hazırladım. Sizlere de fikir olsun. Sizler dilediğiniz şekilde de hazırlayıp ikram edebilirsiniz. Hemen bir çatal alarak sizlere kıvamını yakından göstereceğim. Sizler izlerken ben de sizlere veda edeyim. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan da takibe almak isterseniz açıklamalar kısmından Instagram, Facebook adreslerime ve malzemeler listesine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.